Böyle böyle bir aile var ama erkekler de var. Dedim sıkıntı yok. Ben annemin yanına çıkayım o zaman.
Ha, burası.
Aşağıya iki odam var. Her şey içinde.
Orada gittim.
Oraya bırakacağım. Özel eşyalarımı alır çıkarım dedim. Keyif aldım burada oyundan, değil mi? Güzel oluyor. Dedim onlar kalsın, kullanın evi istediğiniz gibi. Yani insanlık ölmesin. İnsanlığın devam etmesi için elimden geleni de yapacağım. Üçü yurt dışında, bir 11 yaşındaki oğlum yanımda. Onu da burada okutuyorum.
Öğretmen olunca bunları aldık evimize. Allah razı olsun. Biz de sebeplendik. Onlar da yararlandılar. Yani yapabildiysek ne mutlu, efendime bir iyilik yaptıysak. Orayı görünce zaten dünyayı unutuyorsun. Evin varmış yokmuşsun. Her zaman için bizim için ölüm hazır. Ama nereden geleceğini bilemiyoruz. Misafirlerimiz de inşallah memnun olduysa biz de onlardan memnun olduk.
Allah razı olsun.
Yani kurtulacağımızı düşünmüyorduk. Deprem çok şiddetliydi. İkincisinde de dışarıdaydık. Ondan biraz daha rahattık ama birincisinde gece içerideydik. Gece uykuda yakalandık. Sarsıntının etkisiyle uyandık işte. Bitmesini bekledik. Bir an bitti zannettik. Çıkacaktık. Tekrardan sallanmaya başladı. İkinci bir sarsıntı oldu. İkinci sarsıntı ters yön oldu. Bu da binaların hasarını artırdı. Sarsıntı bittikten sonra işte üzerimize ne bulduysak hemen acele acele çıktık dışarıya. Ertesi günde işte dışarıda tekrardan bir sarsıntı oldu ve bütün binalar yıkıldı. Kullanılamaz hale geldi birçok bina. Bizim bina da bundan birisi. Biz evi de yeni almıştık. Taksitleri de vardı. Bizim burada akrabamız var. Eşimin kardeşi var, kaynım var. İşte Serpil Hanım'la da iletişime geçmişler. O da sağ olsun bize kapısını açtı. Evini bıraktı, yukarı kata çıktı. Kendi evini bize verdi, yardımcı oldu. Herkesten Allah razı olsun. Yani bütün herkes, duyan herkes yardıma koşuyor.
Biz buraya canımızı kurtararak geldik gerçekten. İlk depreme gece yakalandık, uyurken yakalandık. Ben direkt çocuklarımın yanına gidip yatağın yanında onları korur bir vaziyette sarsıntının bitmesini bekledim. Sarsıntı bittikten sonra dışarı çıktık. Tabii ki içeri girmeye korkuyorduk ve sürekli artçı sarsıntılar meydana geliyordu.
Ama prenses.
İkinci depremde oğlum daha çok korktu. Çünkü insanların çığlıkları biraz yokuşlu bir yerde olduğu için Elbistan tamamen dumanla kaplanmıştı. Yani çocuğum onda yalnız kaldığı için titriyordu gerçekten.
Binaların hiçbirine girdiremedik. O günü ve geceyi arabada geçirdi. Yani girilecek ve kullanılacak durumda değil ve eşimin de söylediği gibi biz 1 Ekim'de taşınmıştık evimize. Hala ev ziyaretleri için gelen misafirlerimiz vardı. Kendimizi buraya attık. Burada benim abim var. Yani çocuğum tabii eğitimine devam edecek de gerçekten çok korkuyordu. 2 gün boyunca konuşmadı, yemek yediremedik ve titriyordu hep arabada. Şu anda burada geçici bir yerleşmeye çalışıyoruz. Serpil Hanım da sağ olsun bize evini açtı. Biz eşyalı kiralık ev şeklinde arıyorduk başta. Onu bulamayınca Serpil Hanım işte kendi evine ait bize verebileceğini, annesinin yanına çıkabileceğini söyleyerek bizi evinde misafir ediyor şu anda.
Sanatçı şatosu. Gidebiliriz.